Yapay zeka patlaması Nvidia gelirlerini uçurdu. Amerika Birleşik Devletleri Kaliforniya merkezli çip üreticisi Nvidia'nın geliri yirmi sekiz Temmuz'da sona eren üç aylık dönemde otuz milyar dolarla piyasa beklentilerini aşarken rekor bir seviyeye ulaştı. Nvidia bilançosunda iki bin yirmi beş mali yılının ikinci çeyreği olarak kabul ettiği yirmi sekiz Temmuz'da sona eren üç aylık döneme ilişkin finansal sonuçlarını açıkladı ve buna göre şirketin söz konusu dönemde elde ettiği gelir yıllık yüzde yüz yirmi iki artışla otuz milyar dolara çıkarak rekorunu tazeledi. Gelirini bir önceki çeyreğe göre de yüzde on beş arttıran Nvidia, geçen senenin aynı çeyreğinde on üç buçuk milyar dolar gelir elde etmişti. Piyasa beklentisi Nvidia'nın bu dönemdeki gelirinin yirmi sekiz nokta yedi milyar dolar olacağı yönündeydi. Çip üreticisi içinde bulunulan çeyreğe ilişkin gelir beklentisini ise otuz iki buçuk milyar dolar olarak açıkladı. Nvidia'nın net karı da söz konusu çeyrekte yıllık yüzde yüz altmış sekiz artarak on altı nokta altı milyar dolara yükseldi. Şirket geçen yılın aynı döneminde altı nokta iki milyar dolarlık kar elde etmişti. Nvidia'nın iki bin yirmi dört mali yılının ikinci çeyreğinde yirmi beş sent olan hisse başına karı da bu dönemde altmış yedi sente çıktı. Nvidia yapay zeka patlamasından en çok faydalanan şirket oldu. Nvidia hisseleri iki bin yirmi üçte yaklaşık yüzde iki yüz kırk yükseldikten sonra bu yıl yüzde yüz ellinin üzerinde artış gösterdi. Piyasa değeri kısa süre önce üç trilyon doları aştı ve Nvidia, Apple'dan sonra dünyanın en değerli halka açık şirketleri sıralamasında ikinci sırada. Nvidia ayrıca iki bin yirmi beş mali yılının ilk yarısında hissedarlara hisse geri alımı ve nakit temettüler yoluyla on beş nokta dört milyar dolar iade ettiğini açıkladı. Şirketin yönetim kurulunun ek elli milyar dolarlık hisse geri alım yetkisini onayladığı duyuruldu.